Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte <clears throat> vampir oyunu oynuyoruz. Vampir oyunu. Video kaç dakika olur? Altıncı gecede kalmışım en son. Başlıyoruz. Evet. Hayır, hayır. Ben alacağım. Bakayım. Tamam. Ha dur, burada yata kapıyı güçlendirmek için istiyorum. Evet. Sekiz alayım. <clears throat> Lan şu, lan şu ne ara dört yaptı şu. Her zaman ben son bekliyordum. Şöyle beş tane koyabiliyoruz arkadaşlar. Bakın koydum bak. Buraya basıyorum. Bak beş tane yazıyor. Bak aldım aldım. Video çekiyorum. Oo, hepsini güçlendirdim, bu ne ya? Çok güzel. Fena güçlendirdim. Fena. Tamam, güzel gidiyoruz. Şimdi neye güçlendirsem? Bir tane ben şu güneş enerjisi bizden alacağım. Çünkü onu alınca bize arkadaşlar <clears throat> işte şimşek veriyor. O şimşekle de tamir istasyonu alacağım. Onu alınca çünkü şu işte giden var ya, işte şu yaratık adam var ya, işte şu hani canını dolduruyor başta. Ha, o kapıya kapıyı kırmaya çalışırken o tamir istasyonu yardım ediyor. Kapının canını yükseltmeye çalışıyor. Al e, sağ
Yok
yok şey yok. Sağ alt taraf, sağ çapraz alt tarafta da e, şey var, tamir şeyi, o da kapıyı güçlendiriyor. Şunu da alayım. Tamam, iyi, güzel gidiyoruz. Güzel.
Şu an herhalde en güçlü kapı bende var. Evet, en güçlü kapı bende var. Bu herhalde ölecek arkadaşlar. Çünkü bu tek. Bu tek. O tek olduğu için ölecek. Tek olmayacak. Dur ya, ben yatağa üşendim ilk başta. Ondan sonra şu güneş enerjisini alacağım. Dur. Tamam, aldım bir tane. Bir tane daha alacağım. Çünkü bundan istediğimiz kadar alabiliriz güneş enerjisi. Evet, dur. Şunu çıkarttım. Bunu daha en arkaya koyacağım. O kadar çok koyacağım ki. Yani onları güçlendirmek istemiyorum. Yani o yüzden çok koyacağım. Hızlı gelsin diye. Şimdi hadi canavar kapıma saldırdığında bunu mu güçlendireceğim? Hayır. Evet. O yüzden çok koyacağım. Ha, bir tane alabiliyorum. Hı. Aldım işte arkadaşlar. Şunu aldım bir tane de. Bir tane daha aldım. Dokuz tane aldım. Neyse, yer yetene kadar alacağım. Ama her tarafı değil tabii. Önemli şeyler de var. Bir tane de şunu alacağım. Bakayım bir. Heh, bunu aldım. Bunu alınca kapı soğuyor ve e, kapıyı kırması zor oluyor. Şu adamın. Dur, kapıyı güçlendireceğim. Ben airdrop'u istemiyorum. Lan ne oluyor? Heh, tamam. Şimdi bir tane de şunu alacağım. Bu da yaratığı donduruyor bakın. Hop, gördün mü? Başını döndürüyor o adam kitap. E hadi. Lan kitap saldırmıyor. Kitap saldırsana. Lan kitap saldırmıyor. Kitap saldırmıyor lan. Aha. Saldırmıyor. Neyse, gerek kalmadı. <laughs> Üç tane kitap alacağım. Aldım. Şimdi başka ne var? Şunu alayım bir tane. Ne? Başka ne alabilirim? A T M alayım bir de. Aynen, kırarsın kapıyı aynen. Oo, üç, üçü bir arada saldırdı. <laughs> Oo, oo, fena fena canı gidiyor. Bayağı gitti gitti. Gitti gidecek. Gitti gidecek. Öldü ölecek. Öldü ölecek. Öldü ölecek adam. Adam öldü ölecek. Hadi hadi. Lan bizim kapının önündekilere saldırsana lan. Heh, tamam.
Kaçtı ya. Kaçmasaydı öldürecek. Aha geldi. Gel. Pis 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 pis. Ben şunu da almam lazım. Hayır. Öldüremez. <laughs> Öldüremiyor ki lan beni. Kitap yardım ediyor. İyi ki kitabı almışım. Lan kapı gitti. Gitti. Aa gitmedi. Hayır. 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 Aa! Aa, öldük. Aa! Aa, öldük. <clears throat> Bu sefer sizin arkadaşlar sonsuz mod, modda oynayacağım. Bunda arkadaşlar bir tane bug buldum. İlk önce o bug'ı göstereyim. Bakın. Öyle bir bug ki ama ölüyoruz yani. Bug var ama gene de ölüyoruz yani. Bug olmasına rağmen ölüyoruz. Zaten önce bug'sız ne yapacağım? Evet. Bakın şimdi bak. İşte bak. Şimdi bak gidiyorum. Bak gidiyorum. Bak bak bak. Beynin, beynin yüzde yüzünü kullanıyor. Abi hayır hayır. Hayır öldük. Bir dakika dayanmışım. Tamam hazır. Yer oyuncu değil, adam bekleniyor adam. Hı. Bak hatta kalp atma sesleri geliyor arkadaşlar. Lan burayı. Oo tamam tamam. Yine yatar. Video çekiyorum. Konuşma. Hı. Ölmüyor ki adam. Bakın arkadaşlar bak. Tek tek gidecek bu. Hatta öleceğim bak. Bak. Çok koydum. Bunun, bu sefer bunda beş tane yok. Sonsuz koyabiliyoruz bunlar. Sonsuz. Sonsuz değil de yer yetecek kadar yani. Lan.
Heh, vur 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 vur. Tamam ya, daha kapının canı yüzde yüz. Dur şunları da güçlendireyim de vursunlar. Bunlar benim ne olduğumu bilmiyor ki la, daha saldırıyorlar. Ben bunun ustasıyım ustası. Kaç gündür oynuyorum ben bunu. Geçmedik. Eee aynen. Aynen kardeşim. Aynen. Aynen kırarsın aynen. <laughs> Lan ne oldu lan bunlara? Başları dönüyor. Niye dönüyor? Lan? Lan oyun bug'a gitti. Lan oyun bug'a gitti. Aha öldürdüm lan birisini. Aa birisini daha öldürdüm. Ne oluyor lan? Teker teker gidiyorlar lan bunlar. Video çekiyorum. Tamam. Video açma.
Misafir gelecek. Yeter yeter buraya koy.
Hadi hadi bak bak diyor. Bırak
Oğlum
Hadi boş ver, toplamayı şey yaparız. İki, iki oda iki oda.
Neyse öldük arkadaşlar. Hepinize bir videodan sonra görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.